Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında gündem dışı söz alan H D P Meclis Üyesi Sıtkı Dursun, son günlerde artan boğulma vakalarına dikkat çekerek yetkililere çağrıda bulundu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayı birinci Birleşim Meclis Toplantısı Başkan Vekili Serdar Şeyhanlıoğlu Başkanlığında ilçe belediye başkanları ve meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşti.
Gerekli çoğunluğu sağlarız. Yeterli çoğunluğu. Şimdi gündem dışı söz almak isteyen arkadaşımız varsa,
Şanlıurfa'da havaların ısınmasıyla birlikte boğulma vakaları artış yaşanıyor. Sadece geçtiğimiz hafta Birecik ilçesinde serinlemek için Fırat Nehri'nde üç kişiden
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından gündem dışı söz alan H D P Meclis Üyesi Sıtkı Dursun, son günlerde artan boğulma vakalarına dikkat çekerek yetkililere çağrıda bulundu.
can veriyor. Bunların önüne neden geçilmiyor? Burada ihmal, ihmalkarlıklar mı var? To- toplam kaç tane can kurtaran var? Su olan bölgelerde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olsun, ilçe belediyelerimiz olsun, bu konuyla ilgili acilen çözüm bulmalı, gerekli önlemlerin acilen almalı. Aksi halde can kayıplarımız çoğalacak efendim.
memlekette dediğiniz gibi sık sık yaşanıyor bu. Tabii eğitim şart. Eğitim şart. Ee, inşallah bundan sonra bu gibi vakalarla karşılaşmayız. Bunu umuyorum ben.
Ee, tabii ki can kaybının olmasını hiçbirimiz istemeyiz. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz ama can kurtaranla ilgili bir teknik detayı söylemek istiyorum. Can kurtaran yüzmenin serbest olduğu, yüzülebilir plaj tarzı yerlerde bulunması zorunlu olan bir görevli. Dolayısıyla yüzmenin yasak olduğu yerde can kurtaran bulundurmanın da bir anlamı yok.